Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma ve yeni bir challenge videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar haritadaki hayaletlerin olduğu bölgelerle win almaya çalışacağız. Umarım yapabiliriz. Oğlum buraya niye adam atladı lan? Arkadaşlar bu arada çok geç atladım. Çünkü kayıda falan bakıyordum da bu adam niye buraya atladı? Bu da mı video çekiyor? Hayır gelme. Yemişsin var galiba. Oğlum o ne o ne o ne? Arkadaşlar <laughs> o neydi oğlum? Adam ne yapıyordu? Orta topu. Evet, bu arada otomatik toplamayı kapattım arkadaşlar şimdi. Aa, bu arada diğeri de yakın ha. Prison'da. Orayı da lootlayabilirim. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Yani umarım kazanırım. Bir söyleyeyim, ben iki dakika şuradan otomatik açacağım bu arada. Tamam, şimdi bunu topladım. Alalım. Kanka bu ne? Bunu niye buraya bıraktınız? Allah'ım yarabbim. Bak şu dışarıdaki hayaletleri sıkıp onlardan da loot alacağım. Yani güzel bir video olacağını düşünüyorum. Sandık varmış. Ben bunu ilk defa gördüm. Oha para veriyor. Kaç para verecek acaba? Kaç verdi? otuz üç verdi oğlum. O, aha. Bir şey, oha.
Konuş artık.
Yani güzel bir video olacağını düşünüyorum. Evet sıktım. Oğlum kit verdi. Nasıl ya? Az önce kit vermiyordun sen. Kitimizi de alalım. Az önce pompalıya çok kötü öldük arkadaşlar ya. Oğlum ne olmuş lan buna? Kask falan atıyor şaka gibi. Sen de çık bakayım. Tamam. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ve cam basan var ya hani. Balon ve cam basan şey var ya hani hayalet. Bunların ikisi lazım. Eğer bunları bulursam çok tatlı olur ya. Hani fena olur arkadaşlar. Böyle şuna binelim. Hızlı bir şekilde Prison'a doğru gidelim. Şimdi bu bölgeye geldim de buradan adamlar sıkıyor he. Burada adamlar var. Bak şu, aa gördüm adamı bu. Şu alanın olduğu bölgeden tutulabiliriz. Yattım şöyle bir bekliyorum. Senin kafanı dağıtırım. Hiç kıyısı falan ya. Bunlar kışı var mı acaba? Yani birisine sıktı. Bir şey söyleyeyim mi? O orada olduğuna göre net bunun arkadaşı var. Ama arkadaşı nerede? Aa öldü. Çekti kendini. Bak şu alanın taralı olduğu yerlerden bulabilirim. Bakayım. Oğlum burası da alan. Alanda lan burası. Tamam, bu ev alanda arkadaşlar. Bu evi ben sayarım. Evet alanda bakın. Gördünüz. Biz alalım. Alalım. Of, bu eli var ya çok iyi yere atmış alanı. Bol bol para alıp hani kendimi fullleyebilirim. Böyle bir hakkım da var.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Aa, buradan da para verecek. Oğlum buradan bu sefer para vermedi. Lan para sandığı farklı o zaman. M dört var. M dörtü alırım. Mermilerini alayım. Bomba çok işime yarar. Birazcık beş elli altı bırakayım. Oğlum üç yüz tane <laughs> beş elli altım var. Hayvan gibi sattım. Bu arada arkadaşlar hani istediğiniz challenge'ları yorumlara yazın. Ben de deneyeyim. Aynı zamanda yüz bin aboneye doğru da ilerliyoruz. Ben bir tık video atamıyorum. Hani işler çok yoğun olduğu için bu için sizlerden özür dilerim. İnşallah düzeleceğiz abi. Yakın bir zamanda videolar tekrardan başlıyor. Haberiniz olsun. Aa, neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Burayı da sayalım yani. Alttayken gördüm. Aynı zamanda telefonu da geçebilirim. Bak bunu söylemeyi unuttum. E-spor yolundan devam edeceğim. Ya büyük ihtimalle e-spor yolundan devam edebilirim. Hani destek olursanız çok sevinirim. Adamsınız şimdiden. Güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. Aa, ben değilmişim. Kanka para almam lazım. Öyle yapılmış. Para ver bana. Tamam arkadaşlar, kendimizi bu arada bayağı iyi fullledik he. Ama adam nerede vardır ki? Derken adam bulduk lan. Burada mı var kanka? Arkadaşları var mıdır bunların? Aa, arabaya binemiyorum. İki dolu bu arada. Tamam. Bronze diye birisi var. Çocuğu çekip direkt oynama işim sanki. Durup bunu çekelim mi? Asla kendini çektirmiyor bu arada. Böyle skin değişelim arkadaşlar. O skin çünkü her yere takılabiliyor. Tamam. Arası çektik. Abi çok iyi. Onun ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan. Kendini kaldırma var mı yok? Aa, benim bundanım mı var? Oy, çok sevindim şu an. Bakayım. Oğlum tamam sevindik de. Adamlar yeşil smoke falan atıyor beyler. Çünkü kankileri bunlar. Nasıl? Nasıl ya?
Yok, bu çocuk göstermeyecek bana. Hayır. Aklıma adam geldi. Ya. İşte bu. Ben çok mermi harcadım arkadaşlar. Pompalı mermim kaldı. Çocukları çok piklemek istiyorum da şurası var bak. Oğlum onu avradını kafam mı yere? Abi ne yapacağız ki? Ben çok çok sıkıştım. E, alana da giremeyeceğim. E, aynı zamanda mermim bitti yani. Of ya, keşke vurduğumuz adamın anlaşılmış olsaydı. Adam bana çok zorluk çıkartıyor. Ya oğlum deneme artık. Ben mermi sıktığımda bir strese giriyorum. Allah Allah. Ben mermiyi çok bol, bol görmedim ya. Çok boldu. Kanka mermim yok. Seni çekmem lazım. Aa bir şey söyleyeceğim. elli bir param var. Markete gitmem gerekiyor acil. Acilinden market. Baygın lan. Vallahi baygın. İşte fırsat bu fırsat. Ama Isonikan var. Bir tık nane yemiş olabiliriz. Umarım vururum arkadaşlar. Aa arkadaşı burada. Bombam var, bombam var, bombam var. Cebimde dayım vardı.
Bebeği aklından çıkamadın dayımdan.
Tamam güzel güzel güzel. O sözü bu arada bilenler varsa yorumlara yazın. Markete gidip acilen mermimi almam lazım. O ne, o ne? Adam, adam koşuyor.
Ananı avradını. E böyle bir sahne olmadı. Görmediniz. Adam yukarıda mı? Kanka bak. Aha şunu açalım. Ne bu? Bunu da açayım. Yapamadım. İşte bu. Dolandırılmış gibisin. Arkadaşlar lütfen güzel şeyler ver. Of. Oğlum sen nesin? Adam var lan. Hayır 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 hayır. İzin nerede oğlum? Heh. Bak depoyu yüz kırk tane attım. Tamam mı? Bunları da alalım. Oğlum kırk bir param kaldı. İşte bu. Şimdi var ya, istediğim kadar rush atabilirim. Kitim var mı? Var. Tamam. Her şeyim var abi. Çok iyiyiz. En son adam sıkıyordu sağdan. O ne o ne o ne? Açıktan gördüm. Neyse. Baygın da. Kendini çekti. Büyük ihtimalle kaldırmadı arkadaşlar olabilir. Böyle skinimizi değiştirelim. Aslında arkaya geri dönebilirim ya. Tokyo'da adam vardı sanırım. Oğlum lan burası. Buralar boş abi. Burayı saldım. Bir şüphelendim ucundan. Şimdi ben o tekrar kaldırmaya doğru oynayacağım derken bu ne? Merhaba. Tamam güzel güzel. Yani var ya dedim ki hayatımı... Aa ben ne aldım? Ben ne aldım ben? Çok özür dilerim. Bir dakika. Ben ne yapıyorum? Bir tane ne aldım? Dur. İptal ettim. Ben de ağrı kesici mi aldım? Ne aldım acaba? Oğlum sövmeyin lütfen sövmeyin. Vallahi yanlışlık oldu. Yemin ederim. Kur'an çarpsın. Hayır ya. Ne aldım acaba? Enerji içeceğini gördüm. Yemin ederim enerji içeceğini gördüm son anda. O yüzden şöyle bir şey yapayım mı? Ben paramdan on para bırakmak istiyorum. Bıraktım. Vallahi bıraktım. Bakın yirmi üç. Tıraşımıza devam ediyoruz. Georgopol tarafındaki kaldırmaya bakmayı düşünüyorum. Oğlum adam var lan harbiden. Değil miyim lan ben? Adamı gördüm bu arada.
Böyle pusu kur. Arkadaşlar. Helal. İki baygın. Oyunu hızlı bir şekilde çekeceğim derken arkadaşları da çıktı galiba, açıktan koşuyor. Bu da baygın. Son adam arkadaşlar. Zıplıyor ama güvenemedim. Binada pusu galiba. Değil mi lan? Çektim seni. Zıplıyor muydu anlamadım ya. Salsam mı bu çocuklara? Saldım hadi. Vallahi saldım gidiyorum arkadaşlar. Çekeyim ama. Oğlum kaldırmanın. Lan oğlum ne sıkıyor ama vuruyor. Ne çekeyim dedim hani kaldırır. Kaldırma yok ki. Kapatmış neyse vuralım. Vuracağız da. Oğlum. Hayır ya. Gelme.
Abi ben gideyim. Tamam abi.
Tamam, gitsin arkadaşlar. Arkadaşlarına finish attım ama. Abi özür dilerim. Diyorum İnşallah beni vurmazsın kardeşim. Arkadaşlarına finish attım ama. Şu an arkadaşları var ya bana sövüyor he. Valla. Net sövdüklerini düşünüyorum. Oğlum bu çocuk da kara. Bu ne? Allah Allah. Vallahi yayında falan değilim.
Abi, abi, abi ses var mı abi? Abi ses var mı? Abi ses var mı? Benden abi benden. Abi ses var mı? Abi ses var mı abi? Abi ses var mı? Abi ses var mı lütfen abi?
Açamıyorum ki. Umarım sıkmazlar. Saldım vallahi bu çocukları da. Yani arkadaşlar. Diyemiyorum. Aa, adam var. Adam sıkıyor onları.
Ne sıkıyorsun oğlum sen? Arkadaşlar oraya araştırmam lazım. Bu çocuklar beni vurmaz inşallah. Beyler beni vurmayın. Vurmayacaklar galiba. O çocuk niye bunlara sıktı? Benim takipçilerime sıkıyorsun. Ha, bekle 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 oğlum. Çocuğun kendini kaldırması var buraya. Oğlum bana sıkıyorlar. Yatıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır hayır hayır. Hayır. Beyler beni salın bak. Bana sıkmayın. Ben sizi saldım o kadar. Ayıp ediyorsunuz ya. Sizi bir de korudum yani. Yapmayın. Abinize ihanet etmeyin. Acaba biz bu alanı alıp beklesek mi ya buraya? Alanın ortası. Derken adam var.
Abi
Abi bu bizim çocuk. Konuşayım mı bununla?
abi abi sesim geliyor mu?
Hayır, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Benim sesim geliyor mu?
Evet abi geliyor geliyor geliyor.
Bekle. Üst kata çık, üst kata çık, üst kata çık.
Evet abi.
Bekle. Ne yapıyorsun?
Çıktım abi.
Ne yapıyorsun?
Abi sen nerede?
Ya ben de challenge videosu çekiyorum.
Abi lootumu salayım mı?
Vurayım mı seni?
Abi o insanlık konuşsak olur mu?
Abim bak şu karşıda dört kişi var, görüyor musun?
Marked a location.
Bak onlar da zıplıyor. Bence ben seni vurayım. Ben yemeyelim.
Hı hı.
Olur mu?
Abi beni eklesen olur mu?
Tamam vurayım, ekleyeyim. Bana istek at. Tamam mı? Buraya.
Abi ama istek atsam görür müsün?
Bak şu an videodayım. Bir şey söylemek istiyor musun? Evet evet göreceğim. Adamlar geliyor.
Takip edin beğenin. Geldiler abi.
Gel gel vurayım, gel vurayım.
Geldi.
Lan buraya gel.
Abi sen bana I D'ni at.
Buraya.
Ben
Atamam ki.
Ee, bekle abicim dur. Konuşacağım.
Tamam abi.
Adamlar bana mı geliyor?
Abi rakibi izleden atam. Dur bakayım abi.
Oğlum çocuk da zıplıyor.
Abi bakayım adamlara.
Olur olur bak git bak bak bak. Ha zıplıyor ki bunlar da. <laughs> Oğlum nasıl bir video bu?
Tamam. Abi vallahi ya.
Beyler alo.
Luzy abi.
Alo, alo. Altta dur, altta dur.
Luzy abi abi. Abi gerçek misin abi?
Altta dur, altta dur. Gelme gelme.
Bekler mi?
Gerçeğim ban yiyeceğiz, ban yiyeceğiz.
Ne olur abi.
Aşağı git.
Abi ekler misin abi ne olur.
Ekleyeceğim.
Abi abi ne olur ekle.
Vallahi ekleyeceğim.
Abi lütfen.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Abi ne olur.
Lan beni dinleyin.
Abi ekler misin?
Ban, ban yeriz. Bak şu an video çekiyorum.
Tamam abi vur bizi vur abi vur.
Tamam. Videoya bir şey söylemek istiyor musunuz?
Seviliyorsun abi seviliyorsun.
Abi vur vur. Abi vur.
Tamam videoda.
Vur abi.
Seviliyorsun vur abi.
Eyvallah. Videodayım şu an. Bir şey söylemek istiyor musunuz?
Ekle ne olur ekle tamam mı? Abi ekle tamam mı ekle.
Oğlum niye vuruyor bu?
Ekle tamam.
Tamam abi.
Tamam. Tamam. Ekleyeceğim.
İstek atıyorum abi, ekle.
Vallahi ekleyeceğim. Yemin ederim. Ban yiyeceğiz bu arada ya.
Abi adamsın.
Elinize sağlık. Bak şu an videodayım ha. Videoya bir şey söylemek istiyor musunuz?
Nasıl ekliyorduk?
Bak rakibi izle de. Oğlum beni niye taradın? Benim bakayım bu değildi. Bir dakika bir dakika çok sıkıntı şu an.
Neyse.
Hadi öptüm sizi, elinize sağlık. Arkadaşlar umarım videoda bir sorun yoktur. Şuradan A V M denediler bu arada bizim çocuklara derken. Aa, yetiyor sandım. Nerede o A V M deneyenler? Umarım dört kişi kalmamıştır ya. dört müyüz acaba? Bilmiyorum ki. Bak şu evden sıktı. Kesin bu ev. Adam vurmuşlar bak, kask almış. Bak gördün mü açıkta. Vallahi gördüm, açıktaydı bu arada adam. Son çatıda oğlum, çatıda. Çektim. Acil bineceğim. Ben nasıl görmedim o adamı? Alt katta mı birisi vardı ya? Burada bir yerde bir adam gördüm. Bu arada gözüm aşırı sulandı şu an. Evet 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 alt katta. Üstte duydum. Neyse attım. İşte bu. Bu kadar. Of arkadaşlar harbiden yani böyle nefesler kesildi, nefesler tutuldu. Çok iyiydi. Son bir adam kaldı. Bu adam nerede acaba? Neredesin abi sen? Kanka nerede olabilirsin ki ya? Aa önümde burada kaldı. Bu ne?
Arkadaşlar. Oğlum yere yattım kalkamadım. Bu arada arkadaşlar challenge videomuz burada başarılı bir şekilde sonlandı.
My tan line starts here.
Kardeşim eline sağlık. Arkadaşlar challenge videomuz gayet iyiydi. Hani ne tür videolar çekmeliyim? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize cidden çok iyi bakın. yüz bin abone doğru ilerliyoruz. Eğer abone olmadıysanız olursanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.